Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, annemle birlikte annem beni nasıl tanıyor, ben annemi nasıl, nasıl tanıyorum onu şimdi yapacağız. E, yanımda annem var. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk Barancığım.
E, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim anne. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün e, elimizde şöyle kağıtlar var. E, arkada babam bize soruları soracak. E, annemle ben orada e, soruları soracağız. Annem soruları soracak. Sonra ben onları bilmeye çalışacağım. Sonra bana geçecek. Ben onları sor. Ben anneme onları soracağım. Şimdi onu yapacağız. Şimdi birinden başlayalım mı anne? Bu arada kaç like gelsin anne buna?
Başlayalım.
<clears throat>
Ee, buna beş bin like gelsin.
beş bin like mı? Arkadaşlar annem beş bin like istiyor. Siz o yüzden beş bin like atmayı unutmayın. Şimdi anne başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Tamam aynen, ilk soruyu söyle.
Soruyorum. Benim doğum günüm nedir?
<laughs> Arkadaşlar şurada yapacağım. Şöyle göstermeyeyim de. Tamam ben yazdım. Evet arkadaşlar e, yazdık. E, anne ben ilk gösteriyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Bu ya ablamın ya da senin. Şöyle.
<laughs>
Ablamınkini yazdım kesin.
Ablanın doğum tarihini yazmışsın.
Anne sen göster. dört Temmuz. Ya hiç aklıma gelmedi ya.
Yani annenin doğum tarihini bilmeyen bir çocuk.
<laughs> Ya <laughs> ama ben ablamınkini yazdım ya.
Aa, çok
Tamam.
peki, bakalım.
Tamam öbürküne geçelim mi?
Evet. Öbürkü soruyu ben mi soruyorum yine?
Aynen.
Evet, ben soruyorum. Şimdi bir saniye.
Annem bekliyoruz.
B- e, benim en sevdiğim renk nedir?
Oh.
Baran.
Hmm. Anne bakma bana. Bilmiyorum artık. <laughs> Tamam mı?
Evet.
Hep, hep bildiğim yanlış yani.
Cevap.
Bildiğim full bileceğim.
Cevabını göster.
Cevap. Ah, dur elimden şey oldu. Siyah. Pembe mi? Ya aklıma kırmızı geldi ama bence ben siyah dedim, neyse.
Aa, bunu da bilemedik.
Tamam. <laughs> Şu anda <laughs> yok, şu anda sıfır.
Evet. iki sıfır. <laughs>
Sıfır olmuyor mu? Şu anda sıfır.
Evet.
Demek bilemedim.
Sıfır. Hiç daha bilemedim.
Aynen. Diğer soru anne.
Evet. Diğer soruya geçiyorum. Ee, ben hangi üniversitede okudum?
Süren bitiyor.
Tam bitti.
Göster bakalım.
Gösteriyorum.
Hangi üniversite?
Yakın Doğu.
<laughs> Ay şaka gibi.
Neden ki?
<laughs> Şaka gibi.
Neyse ya.
Aa çocuk beni. Oğlum sen beni hiç tanımıyor musun? <laughs>
<laughs> Hayır. Ya. Tamam, bir daha.
Aa, neyse. Üçüncü soruda eee, üçüncü soruyu da bitirmiş bulunmaktayız.
Başka soru.
Şimdi dördüncü soruya geçiyorum.
Bitti mi? Son mu bu soru?
Hayır, daha var. Sekiz tane sorumuz var.
Tamam. Oo tamam.
Eee, mesleğim nedir? Benim mesleğim nedir?
Bunu bilmeliyim.
Bence de. <laughs> Artık bence bunu bil. Anneni
Gösteriyorum.
kimya öğretmeni.
Kimya değil mi?
<laughs>
Kimya derken?
Aslında bunu kabul edebiliriz. Çünkü hem öğretmenlik de yaptım hem kimyagerlik de. O yüzden bu doğru olsun. Benim mesleğimi bildi.
Tamam, bir tane. Tamam.
<laughs> İlk, ilk doğrunu aldın.
Aldım aynen.
Demek anneni sen bu kadar iyi tanımıyorsun.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam, evet.
Şimdi <clears throat> ben şunu geçebilirim.
Şimdi kaçıncı sorumuz? Ee, beşinci sorumuz.
Beşinci.
Soruyorum. Babanı mı, seni mi daha çok seviyorum? Ben babanı mı, seni mi daha çok seviyorum?
Gösteriyorum. Dur bir saniye.
Göz- Babanı mı, seni mi daha çok seviyorum?
Şu işareti koymayı unutmayayım. Tamam. Ben gösterdim.
Baran'ı. Evet, ben de öyle demiştim.
<laughs> Ve
<laughs> Ay ay pardon, ters şey. Tabii ki seni daha çok seviyorum.
ay <laughs> seni.
Bu konu, bunu bildin.
Tamam.
<laughs> Yani tabii babanı da seviyorum ama
Aynen. <laughs> Ama burada şimdi videoda geçiyorum. Burada yani.
kaçıncı sorudayız Baran?
Şimdi altıncı sorudayız diye tahmin ediyorum.
Evet, benim en sevdiğim yemek.
Ee, dur ya.
Benim.
Neydi ya? Bir saniye.
Yani düşün. Ben neyi çok seviyorum?
Türünü söylemek hani mesela neydi onun adı?
Et yemek mi? Değil mi? Onu mu demek istiyorsun?
Hı hı.
Sebze mi?
Aynen.
Onlar. Hı hı.
Çorba gibi falan.
Yani düşün bakayım.
Dur bekle, büyük yazıyor.
Hı hı. Bir bak bakalım.
Bence yanlış çıkacak kesin, ben bilmiyorum ya.
Yine mi? Tanımıyorsun sen beni. Çorba. Na, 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 evet, dolma.
Dolma.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ee, beni hiç tanımadın.
Ama evde her yemeği yiyoruz yani dışarıda.
Ya evet, her yemeği yiyoruz da hani mesela sormayayım. Sen çünkü ben de sana soracağım. Sen de bana soracaksın.
Hayır, ben sana soruyorum.
Hı hı.
Aynen.
Evet, yedinci sorudayız.
Evet.
Ben senin en çok hangi özelliğini seviyorum acaba? Senin en çok hangi özelliğini seviyorum?
Yani bu videodayken yani hemen açıkça çıkıyor. Ben yazıyorum.
<laughs> Yaz bakalım.
Ben yazdım. Tamam. Ben göstereyim. <laughs>
<laughs> Ben ne demişim?
Uygun.
Uykucu.
Allah'ım.
Bir karşınızda uykucu bir şirin var.
Aynen.
Uyku uyumayı çok seviyor.
Aynen.
Aynen. Hafta içi okula giderken hiç uyandıramıyorum. beş dakika daha anne. beş dakika daha, değil mi?
Aynen.
Hafta sonunda istediği kadar uyuyor.
<sighs> Tamam.
Evet, son ve sekizinci sorumuz.
Aynen.
Hazır mısın?
Aynen.
Kaçta kaç bildik şimdi?
yedide bir bildim.
<laughs> yedide bir bildin.
<clears throat>
Şimdi son soruyu soruyorum. Bunu çok iyi düşün istersen.
Tamam.
Tamam mı? En çok neyden nefret ederim?
Hadi anne bakma. Tamam, bitti.
Evet.
Gösteriyorum.
Göster bakalım.
Şey, e, nefret ettiğin şeyden.
Aa, bu nasıl bir cevap?
E, nefret ettiğin şey eşittir nefret ettiğin oluyor. Nefret ettiğin eşittir nefret ettiğin olduğu için işte doğru bildim.
<laughs> Olmadı.
Ne?
Bak bakalım neymiş.
Ya hayır ya. Yok, unutmuyorum ben.
Ay, unutmuyorsun da bazen yapmıyorsun ödevlerini, değil mi? Evet. Baran ödevlerini yapmayı unutmasından nefret ediyorum.
Tamam.
Gerçi ödevlerini güzel yapıyor ama işte.
Bir şey diyeceğim. Bu olmasa neyden nefret ettin?
Ha, bu cevap olmasaydı mı?
Aynen.
Hmm. Aslında hiçbir şeyden. Ben seni seviyorum.
<laughs> Ya, tamam.
Evet, sıra bende.
Sıra bende. Sıra bende.
Sıra bende. Şimdi senin soruların hazır mı? sekiz tane soru.
Tamam.
Hı hı.
Arkadaşlar ben bakıyorum şimdi.
Evet.
Bir saniye. <clears throat> Tamam.
Hı hı.
Birinci soruyu söylüyorum.
Evet, söyle bakalım.
Benim doğum günüm.
Senin doğum günün. Hemen yazıyorum. Ben senin gibi unutmam.
Tamam, yazdım.
Söyleyeyim mi?
Göster anne. İlk sen gösteriyorsun bu sefer. on beş Ocak. Tamam.
Bir anne çocuğunun doğum gününü hiç unutmaz, değil mi?
Aynen.
Ama anne, aman çocuk anneninkini.
Tamam. Unutur. <laughs> Ben, ben unuttuğum için unutuyorum hep.
Senin yedide iki tane doğrum var. E, Pardon, sekizde
yedide bir. yedide bir. Ay sekizde bir pardon ya.
sekizde bir tane doğrun var. Ben şimdi bakalım birde bir.
sekizde bir yap. Tamam.
Evet.
Tamam. Benim en sevdiğim renk.
Renk. Senin en sevdiğin renk.
Ne yani?
Bir saniye.
<laughs> Aa, Allah'ım.
Yeşil.
Yani, yani bilmiyorum artık nasıl yaptım ya.
Ya gördünüz mü?
Şu an şöyle
Gördünüz mü? Bir, ben böyle bir anneyim.
ikide iki yapıyor.
ikide iki yapıyorum. Evet.
<laughs> Dur bekle.
Üçüncü soru.
Şunu şöyle katlayayım da.
Hı hı.
Tamam.
Kağıdı mı kalmadı? Vereyim mi?
Yok yok ya, tamam tamam. Tamam. Üçüncü soru. En çok hangi dersi seviyorum? Kolaydı ya.
Hmm. Hazırım.
Sen göster. Yukarı çık.
<laughs>
Ay. Matematik aynen. Doğru.
Üçte üç.
<laughs> Abi ya annem kazandı.
<laughs> Kazanıyorum.
Tamam işte. E, dördü söylüyorum.
Evet.
Büyüyünce mesleğimi ne seçeyim?
Hmm, ne seçeyim? Ha, senin seçmek istediğin mi yoksa ben mi söyleyeyim?
Benim ben ben ne seçeceğim onu.
Ha, ne? Hı hı.
Her zaman söylüyorum.
Biliyorum. Tabii ki de cevabı veriyorum. Çok heyecanlandım. Tabii ki de babasının mesleği bilgisayar mühendisi olmak istiyor Baran.
Ben de nasıl yazdım?
Sen de değil mi?
<laughs> M koyup nokta yaptım. Başka çare yoktu şöyle. <laughs> Ben yaptım.
Aynen.
Tamam. Ee, dördü söylüyorum.
Yani şu ana kadar üçte üç mü?
Ee, kağıt alabilir miyim ben?
Hı hı, al,
Şunu alayım. Şunu alayım.
al.
Tamam. Tamam. Ee, tamam beş. Babamı mı? Ay babamı mı? <laughs> Babamı mı? Burada öyle yazmışsınız baba.
Hı hı.
Babamı seni mi daha çok seviyorum? Babanı mı seni mi daha çok seviyorum? Ee, söyleyeyim. Dur bekle düşüneyim. Tamam.
Ha.
Tamam bitti.
<laughs> Aa, anne bunu bilmiyorum, sayayım mı?
<laughs>
Bunu saymayalım ya.
İkincisi.
Zaten hepsini bildin ya.
<laughs>
Bunu saymayalım lütfen.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Altıncı. En sevdiğim yemek.
Senin en sevdiğin yemek. Hmm, evet.
Benim çok fazla sevdiğim yemek var ya.
Evet.
O nasıl olacak?
Aslında Baran tüm yemekleri çok seviyor.
Ama bilmiyorum <laughs> yani.
Ama tabii ki onun da sevdiği şeyler var.
Aynen. Ne yazabilirim? Tamam.
Dur ben de Yo yo bakmadım bakmadım.
Baktın mı sen? Bakmak yok.
Karar veremedim.
Yazamıyorum. <laughs> Sen gösterebilirsin.
Gösteriyorum. <laughs>
<laughs> Her gün onu yiyor olabilirim ama yani biliyorsun.
Ha, hamburger.
Aynen.
Evet, bunda da anlaşamadık. Çünkü her yemeği gerçekten seviyor.
Aynen. Seviyorum ama hamburgeri çok seviyorum yani. Seviyorum. Tamam, şimdi kaç oldu? Bunu bildim, bunu bildim, bunu bildim, bunu bildim.
Hı hı.
Bunu ve bunu bilemedim. Tamam. iki. Şu anda altıda dört gidiyorsun anne.
Altıda dört gidiyoruz. Evet. Bizde de bilmediğimiz şeyler varmış. Evet.
Senin en çok hangi özelliğini seviyorum?
Benim mi?
Ay bir saniye.
Hı hı.
Hmm.
Benim en çok hangi?
Senin tamam, ben yazıyorum. Ne yazabilirim ki? Tamam, bitti. Söyle anne.
Ne yazdım?
Ben de iyi olmanı yazdım. Aynen aynen, bunu kabul ediyoruz.
Bunu kabul ederiz.
O yüzden yedide şu anda annem beş gidiyor.
Evet.
sekizinci soru, en çok neyden nefret ederim? Abi çok kolay bir şey. Hmm.
<laughs> Söyleyebilir miyim? Sen en çok neden nefret
Benim ben nef- neden nefret ediyorum? <sighs> Hmm, ben bile neyden nefret ettiğimi bilmiyorum ya.
<laughs>
Allah'ım dur. <clears throat>
Ben yazdım.
Ha tamam ama bir şey diyeyim. Hemen bir tane spoiler vereceğim anne.
Hı hı. Hı.
Yani o da şey, hani bir tane ipucu vereceğim. Yemekle ilgili.
Öyle mi? O zaman dik- değiştireyim mi ben kendim?
Aynen. İstediğin gibi anne.
Hmm, neden nefret eder, edersin yemekle ilgili? Hı hı. Hı hı. Bakalım.
Tamam. Anne söyle. Hayır. Onu çok severim anne.
Aa, öyle mi?
Ha, göster göster.
<laughs> Ay ben çocukları karıştırdım.
<laughs> Sebze mi? Ben bütün yemek yapıyorum.
Ablasıyla Baran'ı karıştırdım.
Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Balığın, balığın kılçığı.
Ha, aynen aslında doğru.
Ben hiç sevmem öyle böyle.
Evet, balık genelde küçük balıkları seviyor ama.
Olmaz. Aynen.
Evet, kaçta kaç olduk şimdi?
Ee, sen bir, <laughs> ben ben sekizde bir, annem ise sekizde altı.
Sen sekizde bir.
Zaten ya benimkiler kolay da yani bilmiyorum. Ama sen bir anne olarak bilirsin yani.
Evet ama annenin doğum günü de hiçbir zaman unutulmaz. Neymiş benim doğumum?
Aynen. dört Temmuz tamam. Artık aklımda.
Hı hı, dört Temmuz. Bakayım. Ben seni çok seviyorum.
Aynen. Aynen tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir video oldu. Anne geldiğin için teşekkür ederim. Zaten bu annemle yapacağımız şey olduğu için her zaman gelecekti. <laughs> Onu da söyleyeyim değil mi anne?
Evet.
Annem aynen.
Değişik vloglarımız olacak seninle.
Aynen öyle. Ee, daha fazla annemle video gelmesini istiyorsanız buna like atmayı unutmayın. Kaç like gelsin anne?
beş bin like bekliyoruz.
beş bin like istiyoruz. Kendinize iyi bakın.
İyi bak.
Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşmek üzere.